Vücudumuzun çeşitli bölgelerindeki hücrelerin kontrolsüz çoğalması anlamına gelen kanser, dünyada görülen ölümlerde ikinci sırada yer alır ve her altı ölümden birinin sebebidir. Ülkemizde cinsiyet ayrımı gözetmeksizin en sık rastlanan kanser tipi akciğer kanseridir. Kadınlarda meme, erkeklerde ise akciğer kanseri en sık görülen kanserlerdir. Kanser aynı zamanda risk faktörlerinin azaltılmasıyla önlenebilen ve erken tanıyla tedavi edilen bir sağlık sorunudur. Biz de dört Şubat Dünya Kanser Günü'ne özel olarak hazırladığımız bu videoda erken tanı ile rahatlıkla önüne geçebileceğimiz ve kendi kendimizi kontrol ederek dahi fark edebileceğimiz meme ve cilt kanserinden bahsetmek istedik. Bu videonun sonuna geldiğimizde kanserlerin genel özelliklerini, belirtilerini ve onlardan korunma yollarını öğrenmiş olacağız. Hadi gelin öncelikle cilt kanseri türlerinden biri olan melanomu tanıyalım. Derimizde melanin üreterek deriye rengini veren ve bronzlaşmamızı sağlayan hücreler bulunmaktadır. Bu hücrelere de melanosit denir. Melanom ise bu melanositlerin anormalleşerek aşırı ve kontrolsüz çoğalmaları sonucu oluşur. Melanom hiçbir uyarı vermeksizin normal deri üzerinde ortaya çıkabileceği gibi önceden var olan bir ben üzerinde de gelişebilir. Bu nedenle değişikliklerin fark edilebilmesi için vücuttaki benlerin yerleşimini ve görünümünü iyi tanımak gerekir. Benlerde görülen soyulma, sızıntı, kanama ve şişlik cilt kanseri için önemli belirteçlerdendir. Ayrıca kaşıntı, hassasiyet ve ağrı gibi benle ilgili his değişiklikleri de bulunabilir. Bu gibi durumlarda kişinin doktora başvurması önemlidir. Melanom, hayati tehlikesi en yüksek olan cilt kanseri türü olmakla birlikte genellikle deri yüzeyinde başladığı için erken dönemde saptanma şansı çok yüksek kanserlerden biridir. Erken tanı için kişi kendi derisini belli aralıklarla detaylı bir şekilde kontrol etmelidir. Benlerin takibinde farklılaşmanın kolay tespiti için A B C D kuralı adı verilen bir metot uygulanır. Hadi şimdi de bu metoda yakından bakalım. A. Asimetri. Yani benin bir yarısının renk ve şekil olarak diğer yarısına benzememesidir. B. Border, sınır. Benin sınırlarının düzensiz yani girintili çıkıntılı olmasıdır. C. Color, renk. Ben renginin homojen olmamasıdır. Bu durumda benlerde kahverengi, siyah, kırmızı, gri, beyaz gibi renklerden iki veya daha fazlası bir arada bulunur ya da alacalı bir görünüm vardır.
D. Diameter, çap. Ben çapının altı milimetreden büyük olmasıdır. Kabaca benin silgili kurşun kalem çapından büyük olması diyebiliriz. Melanom için kendi kendine muayene ise şu şekilde gerçekleşir. bir. Bacaklar başta olmak üzere vücut aynada önden ve arkadan incelenir. iki. Dirsekler bükülür, ön kollar, üst kolların arkası ve avuç içleri dikkatlice incelenir. üç. Ayaklar, ayak tabanları ve parmaklar arasındaki boşluklar incelenir. dört. Saçlar kaldırılarak boynun arkası ve kafa derisi el aynasıyla incelenir. beş. Son olarak el aynasıyla sırt ve kalça kontrol edilir. Peki cilt kanseri görülme riskini en aza indirmek için neler yapabiliriz? Risk faktörleri nelerdir? Diğer cilt hastalıklarında olduğu gibi özellikle açık tenli kişilerin güneşe aşırı maruz kalması önemli bir risk faktörüdür. Özellikle yaz aylarında on bir on altı saatleri arasında güneşe doğrudan maruz kalmamak, mutlaka koruyucu kıyafet ve güneş koruyucu kullanmak, solaryum gibi suni ultraviyole ışınlarına uzun süre maruz kalmamak gerekir. Aile fertlerinde melanom öyküsü bulunan kişiler, özellikle de çok sayıda, yani yetmiş beş yüz arası veya daha fazla beni olanlar da yine risk altındadır. Melanom daha çok açık tenli ve kolay çillenen kişilerde görülse de esmer tenli olmak melanoma karşı garanti oluşturmaz. Esmer tenli kişilerde melanom daha çok ayak tabanı ve avuç içinde, tırnak altında veya çok nadiren ağız içinde gelişebilir. Erken tanının öneminden videomuzun başında da bahsetmiştik. Erken tanı meme kanserinde de çok önemli yer tutmaktadır. Meme kanseri ile ilgili genel bilgileri öğrendikten sonra videomuzun geri kalanında da erken tanı yöntemlerini öğreneceğiz. Meme kanseri, süt bezleri veya süt kanallarını oluşturan hücrelerde gelişir. Bir kadının hayatı boyunca meme kanserine yakalanma olasılığı bir bölü sekizdir. Erkeklerde görülme olasılığı ise yüzde birden azdır. Toplumda meme kanseri yüz binde kırk elli civarındadır. Risk faktörlerini de şu şekilde sıralayabiliriz. Erken yaşta adet görme, geç yaşta menopoz olma. Ailesinde meme kanserine yakalanmış birey olması. Doğum yapmamış, otuz yaşından sonra ilk doğumunu yapmış veya hiç bebek emzirmemiş olmak. elli yetmiş yaş arası ve menopoz sonrası dönemde olmak. Sigara kullanmak. Uzun süreli hormon tedavisi almak.
Peki evde yapılabilecek elle kontrol yöntemleriyle meme kanserinin fark edilebildiğini biliyor muydunuz? yirmi yaş üzeri her kadın ayda bir kez kendi kendine meme muayenesi yapmalıdır. Hekim tarafından meme muayenesi ise yirmi yaş üzeri kadınlara iki yılda bir kez, kırk yaş üzeri kadınlara yılda bir kez yapılmalıdır. kırk altmış dokuz yaş arasındaki kadınlara da iki yılda bir mamografi yapılmalıdır. Meme kanseri genelde memede bulunan kitle ile tespit edilir. Bu kitle genellikle en az bir santimetre büyüklüğünde, nispeten sert, düzensiz kenarlı, yüzeyi pütürlü ve oynamaz şekildedir. Diğer belirtiler ise memede ve koltuk altında ele gelen kitleler, memede büyüme, şekil bozukluğu, asimetrik görünüm veya renginde değişiklikler, meme başında tek kanaldan kanlı veya şeffaf renkli akıntı, meme başında içe doğru çekilme, çökme, şekil bozukluğu ve meme başı derisinde değişiklikler, meme cildinde yara ve kızarıklık, ödem, şişlik, içe doğru çöküntüler yani portakal kabuğu görüntüsü şeklinde sıralanabilir. Meme kanserinde elle muayene dört adımda gerçekleşir. Birinci adım. Eller bele konularak ayna karşısında memenin simetrik olup olmadığı kontrol edilir. Memede çöküntü ve renk değişimi var mı diye bakılır. İkinci adım. Eller yukarı kaldırılarak aynı işlem tekrarlanır. Üçüncü adım. Yatarak muayeneye geçilir. Önce sağ memeden başlanır. Sağ el başın altına konulur. Daha rahat muayene için sağ omuz sırt altına küçük bir yastık veya havlu konulur. Dördüncü adım. Sol elin iki veya üç parmak ucu ile meme başı çevresinden başlanacak şekilde meme dokusuna hafifçe bastırılarak saat yönünde halkasal hareket ettirilerek herhangi bir duyarlılık ve kitle olup olmadığı kontrol edilir. Meme bittikten sonra koltuk altına bakılır. Diğer elin baş ve işaret parmakları arasında meme başı sıkılarak akıntı olup olmadığı kontrol edilir. Daha sonra aynı işlem sol meme için yapılır. Bu basit yöntemlerle tedavide bir adım öne geçebiliriz. O zaman çok geç kalmadan düzenli aralıklarla vücudumuzu kontrol etmeyi unutmayalım. Ayrıca risk faktörlerinin değiştirilmesiyle veya bunlardan kaçınarak kanser ölümlerinin yüzde otuz ila ellisi önlenebilir. Bizler de temel risk faktörlerini bilip bu faktörlerden uzak kalarak kanseri önleyebiliriz. sekiz maddede risk faktörlerini özetleyecek olursak, bir. Sigara ve dumansız tütün dahil tütün kullanımından kaçının. iki. Sağlıklı kiloda kalın. üç. Bol meyve ve sebze ile sağlıklı beslenin. dört. Düzenli egzersiz yapın. beş. Alkol kullanımını sınırlandırın. altı. Ultraviyole ve iyonlaştırıcı radyasyona maruz kalmayı azaltın. yedi. Katı yakıtların evde kullanımından kaynaklanan kentsel hava kirliliğinden ve iç mekan dumanından kaçının. sekiz. Düzenli tıbbi bakım alın. Unutmayalım ki kanser, önlenebilen ve geç kalınmadığında tedavi edilebilen bir hastalıktır. Kanserden değil, geç kalmaktan korkalım.